Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere gönyesiz metre ile nasıl gönyeleme yapılır onu göstermeye çalışacağım. Diyelim böyle büyük bir çerçeve yapıyorsunuz. Ya da böyle küçük bir çerçeve de yapabilirsiniz. Böyle küçük çerçeveleri veya küçük şeyleri gönyelerken gönyeyi kullanabilirsiniz. Bunu kullandığınızda size hatayı rahatça gösterecektir. Ama büyük malzemelerde gönye ile bakmak pek mümkün olmuyor. Yani burada küçük bir hata yaptığınızda parçada büyük bir hataya neden olabiliyorsunuz. Bunun için de şu şekilde bir yöntem kullanabilirsiniz. Metremizle yaptığımız şeyin köşegenlerini ölçerek gönyede olup olmadığını anlayabiliriz. Mesela burası 39,5 geliyor. Burası da 39,5. Yani bu tam gönyede demek oluyor bu. Şu büyük olana baktığımızda böyle bakıyoruz. 75,4 yaklaşık olarak. Şöyle baktığımızda da yine 75,4. Bu şekilde parçayı çapraz olarak ölçtüğünüzde eğer ki eşit çıkıyorsa malzemeniz gönyeli demektir. Gönye ile ölçemeyeceğiniz büyük parçalarda bu yöntemi kullanarak gönyeleme işlemi yapabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.